Abi oturdu buradan, daha ileri gidemiyoruz. Yani limanın ağzı kumlarla dolu olduğu için geçme şansımız yok yani. Şurada az bir 5-6 metre yer var. O da 1-2 ay içinde kapanır kapanmaz.
Şu sarı yere.
Ya şurası yani giriş alanı şurası.
O suya giren arkadaşı da çektin mi?
Ha.
Çamuru çek, oradan çektin.
Ya be?
Çamuru çektin. Şu an çıkamıyoruz.
Ya çamuru çek.
Ha?
Burada balıkçılar olarak mağdur durumdayız. Yani limanımızın giriş bölümünde doğal afetlerden dolayı oluşan kum yığılması limana giriş çıkışımızı son derece zorlaştırdı. Yani buna müdahale edilmezse bir ya da 2 ay içerisinde ya bu limanın içinde mahsur kalacağız ya da dışarıda limana giremeyeceğiz. Yaklaşık 5 yıldır falan bu şekil ama girip çıkabiliyorduk. Şu son zamanlarda oluşan fırtınalardan dolayı artık bir ya da 2 ay süre var yani. Bir ya da 2 ay içerisinde buradaki kum açılmazsa, ağız açılmazsa artık bu limanı kullanamayacağız duruma gelecek yani.
Şu anda hava lodos olduğu için sular içeri bastı, limanın içine bastı. Sular biraz şişkindi. O yüzden benim buralarıma falan geldi gördüğünüz üzere. Ama normalde normal bir havada derinlik 1 metrenin altına iniyor. 70 santim, 80 santim gibi. Şu anda lodos olduğundan dolayı biraz derin gibi gözüktü ama normal derin değil yani.
Malkara'da sahilden bu yana vurdu. Orası şu anda yola dayandı yani kumsal kalmadı orada. Hani buradan alınan kum oraya dökülebilir mesela. Limanın içi de aynı şekilde bayağı sıva. Kayıklar burada gezerken oturuyor. Hatta şu batı taraftaki kısım iyice aynı limanın ağzı gibi kum oldu. Orada da kayıklar gezemiyor şu anda. Esen havalarda şu an o kadar daraldı ki orası. Esen havalarda tekne tek motor olduğu için rüzgarla bir taşın üzerine hani gitme durumu var şu an. Mesela esen poyraz havalarda da tam böyle dar alanı alamayıp kuma toslama durumumuz oluyor. Bir de mesela motor yatlar geliyor, yelkenliler geliyor. Hava esiyor, buraya sığınmak istiyorlar. Limanın ağzında böyle olduğunu bilmiyor adam. Geliyor, kakılıp kalıyor. O esen havalarda batmasın diye biz de onlarla uğraşıyoruz. Yani çekmeye çalışıyoruz.
Bu liman yaklaşık 25 yıl önce yapıldı. Hala bitmiş değil. Rıhtımları yetersiz. Kendi çabalarımızla ahşaplardan rıhtımlar yaptık. Yaklaşık burada 20-25 arası balıkçı teknesi var. Toplamda 100-120 kişi burada ekmek yiyor yani.
Gelenler var ya.
100-120 kişi arasında bir iş gücü var.
Sezonda dışarı.